Evet. Pekala. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim. Aslında depremde yaklaşık biz Kahramanmaraş depremlerinde 39 milyar TL gibi bir ödeme yaptık. Bugüne kadar DASK tarihinde toplam ödeme 20 senelik DASK tarihinde 41 milyar TL. Bunun sadece 39 milyar TL'sini bu dönemde yaptık. Yeni Malatya depreminde yine yaklaşık 204 milyon TL gibi bir ödeme yaptık. 33 bin dosya ödedik. Maraş depreminde 628 bin hasar ihbarı aldık. 580 bin dosyaya yakın bir dosya ödemesi yaptık. Maraş depremi artık hani tamamına erdirdik. Ufak tefek uyuşmazlıklarımız olabiliyor. Eksper gönderdiğimiz yerler oluyor. Onun dışında şu anda Malatya depremimizle ilgileniyoruz.